Şeye mi alıyor bizi? Kameraya mı alıyor? Hadi bakalım. Mehmet abi tuttum. Ay. Tamam. Mehmet abi el salla, el salla. <laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin.
Eyvallah.
Akşam izlersin.
Patatesler. Bak bunlara da bak. Mis. Selamünaleyküm arkadaşlar. İnşaatımızdan şöyle bir akşam güneşi manzarası alalım istedim. Kocaeli Başiskele'deyiz. yüz yirmi metrekare çelik ev projemizin dış cephesini bitirdik. İçeride de alçıpan uygulamaları devam etmekte. Abim içeride çalışırken biz de dışarıda iskeleyle yapılacak işleri, dış cephe boyaları ve de iskelenin sökülmesi gibi işlemleri yaptık Bilal abiyle beraber. Sabahtan da çatı oluklarını taktık. Evet, bugün sabahtan abim öndeki yatak odasının asma tavan profillerini kaynattı. Sonrasında bu folyolu mineral yünlerini döşedik.
Yine ikinci odada da aynı şekilde mineral yünleri döşenmiş oldu. Profiller elli santimde bir yirmi çarpı kırk şeklinde atıldı. Bu kısımda, bu orta kısımda bir güçlendirme yaptık. Yukarıya müdahale ile ilgili bir kırk çarpı altmış üç milimetre profillerden oluşan bir plaka betopanımız vardı. Onun kadar bir zeminimiz olsun diye bu odanın üzerinde, buradan görünmüyor. Yani elektriktir, ilave bir şey istenebilir ileride. Onun için bakın burada boğatı var. Burada da sigorta kutusu var. Onlara bir şey ilave edilebilir. İşte ne bileyim, bir arıza durumunda veya bir anten kablosu çekilmesi icap ettiğinde, ekstradan bir şey olduğunda müdahale için çıkıldığında kullanılacak olan bölüm. Böylece bunlar da toparlanmış oldu. Bu son odanın da profillerini kaynatmış abim, bitirmiş durumda şu an. Muhtemelen mineral yünlerini döşeyecek. Yani alçıpanların vidalanmasına başlanacak muhtemelen. Çünkü bir koridorla buradaki banyonun asma tavan profilleri kaldı, kaynayacak. Evet, kapandıkça binamızın hem ses konusundaki hem de ısı geçirgenliği konusundaki mukavemeti her geçen gün biraz daha artıyor. Bu gayet güzel bir şey. Yukarıda poliüretan köpüklerimiz sıkılmıştı zaten, biliyorsunuz. Terleme, nem yapma gibi bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda ses içinde o folyolu mineral yünleri konulunca tavanın içine daha da güzel olacak. Burada da görmüş olduğunuz gibi alttaki banyonun üstündeki tavanda mineral yünlerini görüyorsunuz.
Çünkü alt kat tavanında da ses izolasyonu için, alt katın tavanında da ses izolasyonu olsun diye hem boruları sarıyoruz bu malzemeyle, hem de tavan içine yine uyguluyoruz. Bu odada da uygulanmış durumda. Evet. Alçıpan işlerimiz de toparlanmak üzere. Yani bir iki güne alçıpanlarımız da toparlanıyor. Bakın bu banyonun tavanında yeşil alçıpan var. Evet, yarın Orhan ustalar gelecekler. Evet arkadaşlar, evimizin dış cephesinde sona gelindi artık. Bu öbür tarafta da görmüş olduğunuz dereleri yerlerine taktım, bağlantılarını yaptım. Ek yerlerine de Dyson uyguladım. Bu boyamış olduğumuz çatı oluklarını yerlerine taktım, inişlerini yaptım, bağlantılarını yaptım. Çok şükür kazasız belasız dış cepheyle alakalı konularımızı kapattık. Boyalarımızı da bitirdik. Böyle kutu gibi oldu çok şükür. Biz gayet memnunuz. Tabii ki de kabiliyetlerimizi en iyi şekilde kullanıyoruz. Tabii ki de uğraşıyoruz. Ancak dediğim gibi her işin profesyoneli olmadığımız için ancak tabii ki de yapabildiğimiz konular bize yabancı konular değil. Ancak siz de takdir edersiniz ki temel kalıp işçiliklerinden tutun çatısı, oluğu, deresi, boyası, sıvası, sövesi, alçıpanı, asma tavanı ve dahi tesisatçı, elektrikçi yönlendirmeler gibi dış cephe, izolasyon, duvarların içindeki izolasyondan tutun tam doğrulukta projenin uygulanmasından, bazı konularda da inisiyatif alıp profillerin işte daha mukavemetli nasıl kaynatılabilirin peşine de düşerek, her bir detayı düşünerek, su geçirgenliğini sıfıra indirip evimizin, nasıl söyleyeyim, işte tesisatla ilgili sıkıntı çıkmasın, yukarıdaki banyodan su sızmasın gibi bir sürü şeyi problem edip kendimize dert edip en iyi şekilde evlerimizi daha önceden de olduğu gibi toparlamaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, mermerinden seramiğine, boyasından çatısına, temelinden Kalıbın içindeki bohçalamasına, demirine varıncaya kadar bu ellerimizin değdiği, tamamen her bir santimetre karesinde emeğimizin olduğu bu projemizde hayli aşama kat ettik. Sona doğru yaklaşıyoruz. Tabii ki de çok işimiz var. Daha içeride alçı boya işlemlerimiz, seramik işlemlerimiz, şap dökeceğiz, stropiyerimiz var. Bir sürü yapacağımız, bitireceğimiz işler var. Bayrama az bir zaman kaldı. Bu kısa süre içerisinde yüzde yüzünü bitiremesek de yüzde doksan beş doksan sekizini en azından bitirelim ki bayramdan sonra gelmek zorunda kalsak bile en azından çabuk halledilebilen ince işlerden kalsın istiyoruz. Gayretimiz bu yöndedir. Çünkü uzunca bir süredir buralardayız. Normalde iki buçuk ay gibi, yani bugün evimizin elli yedinci iş günündeyiz. Ancak dört beş aydır buralarda olduğumuzu biliyorsunuz. Yani sadece elli yedi gün çalışmışız bu süre içerisinde. elli yedi günde evimizi bu hale getirmişiz. Muhtemelen bir on beş yirmi gün en fazla arasında bir çalışmayla hiçbir işimizin kalmadığı, yani bir on beş gün daha çalışılsa hiçbir işimizin kalmadığı, tamamen bitmiş bir ev olarak teslim edebileceğimiz bir proje. Bu da neye denk gelir? İki buçuk aya denk gelir. Ki biz de artık bitirelim, yeni işlerimize bakalım. Bizi bekleyenleri daha fazla bekletmeyelim diye canhıraş burada çalışma sergiliyoruz. Az önce de dediğim gibi öbür taraftaki olukları dün akşam aslında yapacaktım. Yukarıya çıktım, bir yağmur geçişi oldu. E tabi silikon tutmaz. E tabi oluğun ucundan akan üzerimize sular var. Çalışmak mümkün olmadı. Onun için parçaları kapalı bir yere koyup kurusunlar diye olukla ilgili bağlantılarıyla, ek parçalarıyla ilgili malzemeleri bir kenara aldık. Sabah baktık güneşimiz var, hava kuru, giydik şapkamızı, çıktık cepheye, oluklarımızı taktık. Sonrasında boya rötuşları vardı, onlar yapıldı. Sonrasında da iskelemizi söktük. Artık tamamen dışarıdaki işlerimizi anten borusu da dahil bitirmiş olduk. Bir tek şu arkamda görmüş olduğunuz Fransız balkon var. Onun kaynağına başlayacağım ben de. Ama videomuzu erkenden çekelim, yayınlayalım. Sonra da işimize bakalım diye böyle bir şey yaptık. Saat altı buçuk civarları şu an.
Başiskele'de yüz yirmi metrekare çelik ev projemizde geldiğimiz noktalar bunlar kıymetli dostlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Beni izlemeye, puanlamaya, kısa da olsa videolarımıza yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Zaten yapıyorsunuz. Yeni gelen abonelerimize de hoş geldiniz diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar.